Merhaba ve bu detaylı incelemeye hoş geldin. Bugün seninle bayağı köklü bir metne, İhya tercüme ve şerhine dalıyoruz.
Evet, önemli bir kaynak.
Konumuz zekat. Yani İslam'ın temel mali ibadetlerinden biri olduğunu biliyorsun zaten. Ama biz bugün böyle genel bir bakış atmayacağız.
Daha özele ineceğiz.
Aynen, özellikle hayvan zekatının inceliklerine, kaynağımızda da ağırlıklı olarak ele alınan Hanefi fıkıhının detaylarına odaklanacağız. Amacımız ne? Bu klasik metindeki kuralları, mantığı, hatta farklı görüşleri birlikte çözmek.
Kesinlikle bu metin gerçekten de fıkhi hükümlerin derinliklerine iniyor. Sadece kuralları vermekle kalmıyor, yer yer Şafii ve Hanefi mezhepleri arasındaki o ince farklara, nüanslara da dikkat çekiyor.
Hı hı.
Bizim buradaki rolümüz de metnin bize sunduğu bu zengin bilgiyi olduğu gibi, yani bir yorum katmadan ama anlamlandırarak sana aktarmak, adeta bir rehber gibi bu metnin içinde seninle birlikte yol alacağız.
Harika bir yolculuk olacak gibi duruyor o zaman. En temelden, kelimenin kendisinden başlayalım mı? Zekat ne demek?
Tabii.
Kaynakta lügat anlamı olarak artma, çoğalma ve temizlenme, arınma geçiyor. İlginç, yani ikili bir anlamı var. Peki ya sadaka denmesi, bunu da sıkça duyuyoruz.
Evet, metin ona da değiniyor. Sadaka denmesinin sebebi kulun Allah'a olan kulluğundaki samimiyetine, yani sıdkına işaret etmesi.
Anladım, samimiyet göstergesi.
Mali işlem değil aslında, aynı zamanda imanın ve o samimiyetin bir göstergesi olarak görülüyor. Hükmüne gelince kaynak bunun kitap, sünnet ve icma ile sabit, yani kesinleşmiş bir farz olduğunu çok net bir şekilde vurguluyor. Peki kimler bu yükümlülük altında? Kimler zekat vermek zorunda? Kaynak Hanefi mezhebinin şartlarını sıralıyor. Müslüman olmak, hür olmak, akıl sağlığı yerinde olmak yani akıl olmak ve ergenliğe ulaşmış yani baliğ olmak. Evet, bu dört temel şart var.
Metnin başında Şafii görüşüne de kısaca değinilmişti sanki. Orada akıl ve buluğ şartı aranmıyordu, malın kendisi üzerinden bir sorumluluk doğuyor gibiydi. Ama Hanefi bölümü bu dört şartı netleştiriyor, değil mi?
Aynen. Hanefiler bu dört şartı vurguluyor ve bu şartların her birinin mantıksal bir temeli var aslında. Mesela akıl ve buluğ şartı, kişinin dini yükümlülüklerden sorumlu tutulabilmesi için gerekli görülüyor. Hani o meşhur üç kişiden kalem kaldırılmıştır hadisi var ya, işte ona delil getiriliyor.
Evet, biliyorum.
Gayrimüslimlerin ibadetlerle doğrudan yükümlü olmaması, kölelerin ise İslam hukukuna göre tam mülkiyet hakkına sahip olmaması gibi gerekçelerle diğer şartlar açıklanıyor. Yani kimin ne zaman sorumlu tutulacağına dair net bir çerçeve çizilmiş oluyor.
Anlıyorum. Şimdi zurnanın zırt dediği yere, yani hangi mallardan zekat verileceğine gelelim.
Evet, malın kendisine.
Kaynak altı genel kategori sayıyor. Hayvanlar, neam, para yani altın, gümüş, ticaret malları, madenler, defineler, rikaz, tarım ürünleri, muaşerat ve fıtır sadakası. Bugün bizim merceğimiz altında olan ilk kategori hayvanlar. Evet, neam olarak geçen hayvanlar ama ona geçmeden önce bence Hanefi mezhebine göre genel olarak bir malın zekata tabi olması için gereken şartlara bir bakmak lazım.
Ha doğru, genel şartlar var önce.
Tabii, bu şartlar zekatın felsefesini anlamak açısından da önemli çünkü.
Nedir peki bu şartlar? Eminim bunlar da detaylıdır.
Hem de nasıl? Birincisi, malın nisaba ulaşması lazım. Yani dinen belirlenmiş asgari bir miktar veya değer eşiğini geçmesi gerekiyor.
Minimum limit yani.
Aynen. İkincisi, malın nami yani artıcı nitelikte olması şartı. Bu, malın kendiliğinden veya ticaret yoluyla artma potansiyeli taşıması demek. Fiilen ya da potansiyel olarak artması. Üçüncüsü, malın mülkiyetine sahip olunduktan sonra üzerinden bir kamari yıl yani hal geçmesi gerekiyor. Bu süre malın gerçekten artıp artmadığını görmek için bir tür bekleme süresi gibi düşünülebilir.
Mantıklı.
Dördüncüsü, malın havaici asliyeden yani temel ihtiyaçlardan fazla olması. Oturulan ev, giysiler, meslek aletleri gibi yaşamsal öneme sahip varlıklar zekattan muaf tutuluyor.
Temel ihtiyaçlar hariç.
Evet, beşincisi, kişinin borçları düşüldükten sonra kalan malın hala nisap miktarında olması. Yani deynden fari olma durumu. Borçlar zekat yükümlülüğünü etkiliyor yani. Altıncısı ise mülkü tam, yani mala tam ve eksiksiz bir mülkiyetle sahip olmak.
Bu tam mülkiyet şartında istisnalar var mıydı? Metinde mükatep ve malı zımar diye kavramlar geçiyordu sanki, doğru mu hatırlıyorum?
Doğru hatırladın, evet. Mükatep, efendisiyle özgürlüğü için anlaşma yapmış köle demek. Onun kazandığı mal tam mülkiyet sayılmadığı için zekata tabi değil Hanefilere göre. Mal-ı zımar ise daha da ilginç. Kayıp, gasp edilmiş ve geri alınması şüpheli, denize düşmüş, nereye gömüldüğü unutulmuş türden mallar. Yani ulaşılamayan, kontrol edilemeyen mal.
Aynen, fiilen tasarruf edilemeyen mallar. Hanefilere göre bu tür mallar yıllar sonra ele geçse bile geçmiş yıllar için zekatı gerekmiyor.
Neden? Çünkü elde değilken nami yani artıcı kabul edilmiyorlar. Üzerinde bir kontrol, bir tasarruf imkanı yok.
Bu yaklaşım ilginçmiş. Yani mülkiyet kağıt üzerinde devam etse de fiili kontrol ve artış potansiyeli olmayınca sorumluluk doğmuyor Hanefilere göre.
Peki diğer mezhepler ne diyor bu konuda?
Metin, İmam Zufer ve İmam Şafii'nin farklı düşündüğünü belirtiyor. Onlara göre mülkiyet esas olduğu için mal geri kazanıldığında geçmiş yılların zekatı da verilmelidir diyorlar. Hanefilerin dayanağı ise mal-ı zımarda zekat yoktur şeklindeki bir rivayet ve işte bu fiili tasarruf ilkesi.
Anladım. Başka şart var mıydı?
Son bir şart daha var, önemli. Zekatı verirken veya maldan ayırırken niyet etmek. Çünkü bu mali bir transfer olduğu kadar aynı zamanda bir ibadet. Niyet şart.
Tamam, bu genel çerçeve çok netleşti şimdi. O zaman hayvanlara, yani neama odaklanalım artık. Hangi hayvanlar giriyor bu kategoriye ve temel şartları ne?
Kaynak çok net. Develer ibil, sığırlar bakar ve koyun keçiler agnam. At, katır, eşek gibi diğer hayvanlar eğer ticaret amacıyla alınıp satılmıyorsa bu kategoriye girmiyor. Yani ticareti yapılmıyorsa.
Evet. Ve bu üç tür hayvanda aranan en temel, en kritik şart ise saime olmaları. Saime, bu ne anlama geliyor tam olarak? Hep duyuyoruz ama.
Saime, yılın büyük bölümünde kamuya ait meralarda veya sahipsiz arazilerde otlayarak beslenen hayvan demek. Yani sahibi tarafından özel olarak masraf edilerek yemle beslenmiyorsa alufe veya tarla sürme, yük taşıma gibi işlerde kullanılmıyorsa avamil.
Yani iş hayvanı değilse ve yemle beslenmiyorsa.
Aynen. Hanefilere göre alufe ve avamil hayvanlar zekattan muaftır. Buradaki mantık şu, hayvan sahibine ek bir masraf çıkarmıyor, doğal yollarla, kamusal kaynaklarla besleniyor. Maliyetini sahibinin karşıladığı veya iş gücü olarak kullanılan hayvanlar farklı değerlendiriliyor.
Anladım. Yani hayvanın doğal ortamda kendi kendine artıyor olması gibi bir durum söz konusu saime olunca. Peki ya atlar? Onlar neamdan sayılmıyor dedik ama Hanefilerde özel bir durumu var gibiydi sanki.
Evet, atlar biraz farklı. İmam-ı Azam Ebu Hanife'ye göre eğer atlar saime ise, yani merada otluyorlarsa ve üreme amaçlı tutuluyorsa, yani dişi ve erkek karışık veya sadece dişiler varsa, zekata tabi oluyorlar.
Sadece Ebu Hanife'ye göre mi? Evet. Onun öğrencileri İmameyn yani Ebu Yusuf ve Muhammed bu görüşte değil. Onlara göre atlardan zekat gerekmez. Eğer zekat gerektiği kabul edilirse, Ebu Hanife'nin görüşüne göre yani, sahibi iki seçenekten birini tercih edebiliyor. Ya her bir at için belirli bir miktar vermek, metinde bir dinar altın olarak geçiyor, ya da atların toplam değerini hesaplayıp bu değerin 40'ta birini %2,5 vermek. Seçenek sunulmuş.
Aynen.
Ama sadece erkek atlar varsa veya sadece binek yük hayvanı olarak kullanılıyorsa zekat yok. Ticaret için alınıp satılan atlar ise zaten ticaret malı olarak zekata tabi, o ayrı bir konu. Bu bile kendi içinde ne kadar detaylı. Gelelim namın üç ana türüne. Develer, sığırlar ve koyun keçiler. Bunlarda nisap, yani zekatın farz olması için gereken minimum sayı nedir? Develerle başlayalım istersen.
Tamam. Develerde nisap 5 ile başlıyor. 5 devesi olan bir koyun şat zekat veriyor. Sürü büyüdükçe verilen hayvanın cinsi ve yaşı da değişiyor. Şöyle özetleyebiliriz belki.
Evet, lütfen.
5'ten 9 deveye kadar bir koyun. 10-14 arası 2 koyun, 15-19 arası 3 koyun, 20-24 arası 4 koyun.
Buraya kadar hep koyun.
Evet, sonra deveye geçiliyor. 25'ten 35 deveye kadar bir tane bir yaşını bitirmiş dişi deve. Binti mehaz. 36'dan 45'e kadar bir tane 2 yaşını bitirmiş dişi deve. Binti lebun.
Yaş artıyor. Aynen. 46-60 arası bir tane 3 yaşını bitirmiş dişi deve hıkka. 61-75 arası bir tane 4 yaşını bitirmiş dişi deve ceza.
Maşallah.
76-90 arası iki tane binti lebun, 91'den 120'ye kadar ise iki tane hıkka. Gördüğün gibi önce koyunla başlanıyor, sonra devenin yaşı ve sayısı giderek artıyor. Bu sürünün değerindeki artışa paralel bir yükümlülük artışını gösteriyor aslında.
Evet, çok sistematik görünüyor gerçekten. Peki 120'den sonra ne oluyor? Hesap aynı şekilde mi devam ediyor?
Hayır, 120'den sonra Hanefilerin istinaf dediği bir yöntemle hesaplama şekli biraz değişiyor. Yani sanki hesap yeniden başlıyor gibi.
Nasıl yani?
120'den sonra 149'a kadar 120 için verilen iki hıkkaya ek olarak artan her 5 deve için bir koyun ekleniyor. Mesela 125 deven varsa 2 hıkka artı 1 koyun, 130 deven varsa 2 hıkka artı 2 koyun, 145'e kadar böyle gidiyor.
Anladım. 120'nin üzerine ekleniyor. Peki 150 olunca?
150 devede ise 3 hıkka veriliyor. 150'den sonra ise hesaplama daha düzenli bir hale geliyor. Her 40 deve için bir binti lebun, her 50 deve için bir hıkka hesaplanıyor. Yani 160 devede 4 binti lebun, 170'te 3 binti lebun plus 1 hıkka gibi. Karışık ama bir mantığı var. Peki hayvan olarak verilecekse hep dişi mi veriliyor?
Genellikle evet, metinde belirtilen yaşlardaki dişi develer veriliyor. Eğer hayvan yerine değeri ödenecekse o ayrı tabii.
Oldukça detaylı bir sistemmiş develerde. Peki sığırlar, onlarda da böyle karmaşık yaş kategorileri ve hesaplamalar var mı?
Sığırlarda nisap 30'dur. 30'dan 39'a kadar olan sığırlar için bir tane, bir yaşını bitirmiş erkek veya dişi buzağı verilir. Buna tebi deniyor.
Tebi.
Evet, 40'tan 59'a kadar ise bir tane 2 yaşını bitirmiş dana verilir. Buna da müssinne deniyor.
30'da tebi, 40'ta müssinne. Peki 39 ile 40 arası veya 40 ile 59 arası? İşte orada Hanefi imamları arasında ilginç bir görüş ayrılığı var. Özellikle 40 ile 59 arasındaki bu 19 hayvanı ne olacak? Ebu Hanife bu aradaki artış içinde oransal bir hesapla ek zekat gerektiğini söylerken,
Yani 41'in zekatı 40'tan fazla olmalı diyor.
evet bir miktar artmalı diyor. Ama İmam-ı Ayn yani Abu Yusuf ve Muhammed bu aralıkta, ki buna avkas deniyor, ek bir zekat olmadığını, yani 40 sığırın zekatıyla 59 sığırın zekatının aynı olduğunu söylüyor. Bir müssinne.
Yani 40'a ulaşınca bir sıçrama oluyor zekatta, sonra 60'a kadar sabit kalıyor İmam Ayin'e göre. Fetva hangisi yönünde?
Metin, fetvanın da İmam-ı Ayn'in görüşü yönünde olduğunu belirtiyor. Yani 40 ile 59 arası için sadece bir müssinne veriliyor.
Peki 60'tan sonra?
60 sığırda 2 tebi, yani 2 tane bir yaşında buzağı, 70'te bir müssinne plus bir tebi, 80'de 2 müssinne, 90'da 3 tebi, 100'de ise bir müssinne plus 2 tebi şeklinde devam ediyor. Temelde 30 ve 40 sayıları üzerinden bir kombinasyonla ilerliyor.
Anladım. Mandalar için durum farklı mı?
Hayır, kaynak mandaların, camusta da sığırlarla aynı hükümlere tabi olduğunu ekliyor. Yani manda sürüsü için de aynı hesap geçerli.
Koyun ve keçiler, agnam, onlarda durum nedir? Orada da bu avkas gibi muafiyet aralıkları var mıydı?
Evet, hem de çok daha geniş aralıklar var. Koyun ve keçilerde nisap 40'tır.
40. 40'tan 120'ye kadar sadece bir koyun keçi veriliyor, yani şat. Vay, 40'tan 120'ye kadar sadece bir tane. 80 hayvanlık fark var arada.
Aynen. Sonra 121'den 200'e kadar 2 şat, 201'den 399'a kadar 3 şat, 400'de 4 şat, 400'den sonra ise her 100 hayvanda bir şat ekleniyor. Yani 500'de 5, 600'de 6. Evet, öyle devam ediyor. Dikkat edersen 40'a ulaştıktan sonra 120'ye kadar, yani 80 hayvanlık bir artış boyunca zekat miktarı hiç değişmiyor. Bu aralıklara mafuf, yani muaflık aralığı deniyor ve küçükbaş hayvanlarda bu aralıklar gerçekten çok belirgin.
Gerçekten ilginç bir fark diğer hayvanlara göre. Peki bu şat dediğimiz hayvan tam olarak nedir? Kuzu mu, keçi mi? Yaşı falan önemli mi?
Hanefilere göre şat, bir yaşını bitirmiş keçi, seniye veya 6 ayını geçmiş, hani neredeyse bir yaşına gelmiş kuzu, cezaa olabilir. İkisi de kabul ediliyor. Yani hem keçi hem koyun geçerli ve belirli bir yaş veya gelişim seviyesine ulaşmış olması gerekiyor.
Tamamdır. Şimdi biraz daha pratik senaryolara bakalım. Mesela bir kişinin sürüsünde sadece yavrular varsa, yani hiç yetişkin devesi yok ama deve yavruları fuslan veya kuzular humlan, buzağlar, acacil tek başına.
Hanefi mezhebine göre eğer bir kişinin sadece yavru hayvanları varsa ve yanlarında nisaba ulaşacak sayıda yetişkin hayvan yoksa bu yavrular tek başlarına zekata tabi olmazlar.
Yani nisap için yetişkin şart.
Evet, nisabın yetişkin hayvanlarla tamamlanması gerekiyor ama yetişkinlerle karışık olduklarında toplam sayıya dahil edilirler, ona göre hesap yapılır.
Peki ya ortaklık durumu? Birkaç kişi bir sürüye ortaksa müştereke ne olur? Ortaklığa gelince müştereke, Hanefilerde kural nettir. Her bir ortağın kendi payına düşen hayvan sayısının tek başına nisaba ulaşması gerekir. Yani şöyle diyelim, iki ortağın toplam 80 koyunu var. Kişi başına 40 düşüyor, bu da tam nisap miktarı. O zaman ikisi de ayrı ayrı birer şat mı verir?
Aynen öyle. Hanefilere göre her ortak kendi payı üzerinden değerlendirilir. O 80 koyunluk sürüden toplamda 2 şat çıkar.
Peki iki ortağın toplam 60 koyunu olsaydı?
O zaman kişi başına 30 düşeceği için, nisap olan 40'a ulaşmadığı için ikisi de zekat vermezdi. Bu noktada Şafii mezhebi farklı düşünüyor.
Nasıl?
Onlar ortakların malını tek bir mal gibi kabul edip toplam sayı nisaba ulaşıyorsa, yani 60 koyun nisabı aşıyor, 40'ı geçiyor, tek bir zekat hesaplıyorlar, bir şat ve ortaklar bunu paylaşıyor. Bu özellikle hayvancılıkla uğraşan ortaklıklar için önemli bir fıkhi fark tabii.
Bu ortaklık meselesi gerçekten kritik bir ayrım noktasıymış. Peki zekatı ödeme aşamasına gelelim biraz da. Diyelim ki zekat olarak verilmesi gereken yaşta deve, mesela hıkka, sürüde yok. Ne olacak?
Evet, bu olabilir.
Ya da verilecek hayvanın kalitesi nasıl olmalı? En iyisini mi vermek lazım yoksa
Çok yerinde sorular bunlar, pratik hayatta karşılaşılabilecek durumlar. Eğer tam olarak istenen yaşta veya özellikle hayvan bulunamazsa, Hanefiler pratik çözümler sunuyor. Ya daha düşük yaşta veya değerde bir hayvan verip aradaki değer farkını fazlı, para olarak veya başka bir hayvanla, mesela koyunla ödersin.
tamamlama yapılıyor yani.
Evet, ya da tam tersi daha değerli bir hayvan verirsin ve aradaki farkı zekatı toplayan görevliden sa'i geri alırsın.
Metinde bu yaş farklarının nasıl hesaplanacağına dair, örneğin bir yaş farkı için 2 koyun veya 20 dirhem gümüş gibi örnekler de veriliyor.
Alternatifler var.
Daha da pratik bir çözüm ise hayvanın kendisi yerine doğrudan değerini, kıymeti para olarak ödemek. Hanefi mezhebi buna cevaz veriyor ki bu da günümüz koşullarında uygulamayı epey kolaylaştıran bir esneklik sağlıyor.
Evet, bu değer üzerinden ödeme imkanı önemli bir kolaylık gerçekten. Peki kalite meselesi? Hani sürünün en gözde hayvanını mı seçmek gerekiyor?
Hayır, tam tersine aşırılıklardan kaçınılması isteniyor. Temel ilke vasat, yani ortalama kalitede bir hayvan verilmesi.
Ortalama.
Aynen. Sürünün ne en iyi, en besili, en gösterişli hayvanı kerime, ne de en zayıf, kusurlu, hasta olanı leime, zekat olarak verilir veya alınır. Metin Şafii görüşünden örnekler verirken de bu prensibi pekiştiriyor aslında. Mesela sadece et için özel beslenen ekule, doğumu çok yakın olan mahit, sürünün damızlık erkeği fahl gibi hayvanların özellikle alınmaması gerektiğini belirtiyor. Amaç ne? Mal sahibine haksızlık etmeden fakirin hakkını da koruyarak adil bir denge kurmak. Anlıyorum, yani ne sahibini zor durumda bırakacak kadar en iyisi, ne de fakire pek faydası olmayacak kadar en kötüsü, orta yol bulunacak. Peki son bir senaryo düşünelim. Zekat yılı doldu, borç kesinleşti diyelim ama mal sahibi henüz ödemeyi yapmadan bir doğal afet oldu. Sel, hastalık vesaire ve hayvanların bir kısmı veya tamamı telef oldu. Zekat borcu ne olur bu durumda? Bu da önemli bir pratik mesele, evet. Hanefi hükmüne göre eğer nisap miktarı malın tamamı ödeme imkanı doğduktan sonra ama ödeme yapılmadan önce elde olmayan sebeplerle telef olursa zekat borcu düşer.
Tamamı giderse borç da gidiyor.
Evet. Eğer malın sadece bir kısmı telef olursa ve geriye kalan miktar hala nisabın üzerindeyse zekat borcu devam eder. Ancak ne kadar verileceği konusunda Ebu Hanife ile Ebu Yusuf arasında ilginç bir yöntem farkı ortaya çıkıyor.
Nasıl bir fark bu? Biraz daha açar mısın?
Tabii. Ebu Hanife'ye göre telef olan miktar önce o nisap aralığındaki muaflık payından af düşürülür. Hani o 40 ile 120 koyun arasındaki 80 hayvanlık muaflık vardı ya.
Evet.
İşte zarar önce oradan düşürülüyor. Eğer zarar muaflık payından fazlaysa kalan zarar bir önceki nisap aralığının muaflık payından düşürülür ve bu şekilde hesap yapılır.
Geriye kalan sağlam hayvan sayısına göre ne gerekiyorsa o verilir.
Peki Ebu Yusuf?
Ebu Yusuf ise daha farklı yaklaşıyor. Ona göre telef olan miktar, muaflık payı düşüldükten sonra nisap miktarı mala oransal olarak dağıtılır, şayen. Yani zekat olarak verilmesi gereken hayvanın değeri de bu oranda azalır veya ona göre bir ödeme yapılır. Metin, 40 devesi olan birinin 15 devesi telef olursa bu iki yöntemin farklı sonuçlar verebileceğini bir örnekle de gösteriyor.
İlginç, farklı adalet anlayışları belki de.
Evet, fıkıhçıların adalet ve kolaylık ilkelerini somut durumlara nasıl uyguladıklarını gösteren ince bir detay bu aslında.
Gerçekten inanılmaz bir detay seviyesi var bu konuda. Peki, tüm bu kurallar, hesaplamalar, istisnalar, tüm bunlar ne anlama geliyor diye soralım şimdi kendimize. Bu detaylı yolculuktan çıkaracağımız ana fikir ne olmalı sence? Bence ana fikir şu. Zekat, hani basit bir verme eğiliminin çok ötesinde son derece yapılandırılmış, hukuki temelleri sağlam, adalet ve dengeye gözeten bir mali ibadet sistemi, sistematik bir yapı.
Kesinlikle. Özellikle hayvan zekatında gördüğümüz bu ince hesaplamalar, malın türüne, artış potansiyeline, nami olma, mülkiyet durumuna, üzerinden geçen zamana, hal ve belirlenen asgari sınırlara yani nisaba ne kadar dikkat edildiğini gösteriyor. Hanefi ve Şafii gibi farklı fıkhi yorumların varlığı da konunun entelektüel derinliğini ve farklı sosyal veya ekonomik koşullara uyarlanabilme potansiyelini ortaya koyuyor bence.
Yani bu sadece bir bağış değil. Aynı zamanda malın korunması, artması ve toplum içinde dolaşımıyla ilgili prensipleri barındıran, üzerinde hakikaten dikkatle düşünülmüş bir sistem.
Kesinlikle öyle. Bu detay seviyesi, İslam geleneğinde bu mali sorumluluğa verilen önemi yansıtıyor. Senin için anlamı ne olabilir? Belki de bu kuralların ardındaki mantığı adalet, pratiklik, malın doğası gibi kavramak olabilir. Bu, keyfi olmayan, belirli parametreleri olan bir sorumluluk ve ibadet anlayışı sunuyor bize.
O zaman sana ve bize üzerinde düşünecek son bir soru bırakalım mı? Bu klasik metin doğası gereği saime yani merada otlayan hayvanlara odaklanıyor. Çünkü o dönemin ekonomik gerçekliği büyük ölçüde buydu sanırım.
Evet, ağırlıklı olarak öyleydi.
Peki günümüzün endüstriyel hayvancılık koşulları ki burada hayvanlar çoğunlukla alufe yani yemle besleniyor ve maliyetleri çok farklı veya klasik metinlerde bu kadar detaylı ele alınmayan modern servet türleri, ne bileyim hisse senetleri, kripto paralar, telif hakları gibi şeyler için bu temel ilkeler nasıl bir anlam ifade ediyor? Bu ilkeler günümüz koşullarına nasıl uyarlanabilir veya yeniden yorumlanmaya ne kadar ihtiyaç duyuyor? İşte sana bu hafta üzerinde kafa yorabileceğin oldukça güncel bir soru.